Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sanki böyle koltuktan böyle rahat kıyafetlerim, pofuduk terliklerimle falan böyle bir ev turu çekiyormuşum gibi bir hal var ama ev turunu da çekeceğim. Ona da mutlaka zaman gelecek. Çünkü artık hafta sonları evdeyiz. Mutlaka en kısa zamanda onu da halledeceğim. <laughs> Çünkü bana göre bitmek bilmeyen bir türlü böyle eksikliklerim var. Onları da artık tamamlandığı kadarıyla sizinle paylaşacağım en kısa zamanda. Bugün de tabii ki içeriklerim evde olacağımız döneme göre tabii ki değişiyor. O yüzden kombinlerim de değişiyor. Bugün ben size böyle evde hem rahat edebileceğiniz, aynı zamanda da böyle çok salaş olmadan daha şık nasıl gözükebilirsiniz, nerelerden ne tarz parçalar alabilirsiniz. Bununla ilgili aslında bir mağaza turu yaptım. Zaten artık birçok markaya baktığınızda bu Covid dönemine girdiğimizden beri daha böyle rahatlık ağırlıkta, daha böyle triko takımlar, triko şort takımlar, işte eşofmanlar daha ön plana çıktı. Hatta hepimiz ilk karantina döneminde farkındaysanız almadığımız kadar eşofman aldık Trendyol'dan. Çünkü bütün günü yataktan kalktığınız gibi pijamayla tamamlamayın lütfen. Hem daha insanı karamsar yapıyor hem de böyle neden evdeyiz diye daha paspal olalım ki yani hem içinde rahat edelim hem de aynı zamanda da şık da gözükelim. Hatta mümkünse aslında bence cildinize de böyle bir BB krem falan cildinizi canlandıracak, renklendirecek. Kendinize en azından baktığınız zaman gözünüze hoş gözükmek bence en önemlisi kendinize iyi görünmeniz. O yüzden de bence mümkünse cildinize de böyle bir BB krem vesaire sürün diye tavsiye ediyorum. Tabii ki size kalmış bir şey. Ben de evde genelde bu tarz kombinleri yapmayı çok seviyorum. Hem aynı zamanda bu kombinlerimi mesela dışarıda da yapıyorum. Şu anda pofuduk terliğim var ama evet, dışarı çıkarken bunun altına bir kısa bot giyebilirim, spor ayakkabımı giyebilirim. Üzerine de güzel böyle bir mont giyip, hatta ben şimdi öyle bir kombin yapıp geliyorum mesela ev kıyafetlerimi dışarı nasıl uyarlıyorum diye. Onu da göstereceğim. Bu üzerimdekileri de göstereyim. Zaten videomda bu Bershka'dan böyle triko pantolonu sizinle paylaşmıştım. Ben bunu XS beden aldım. Çok yüksek belli değil, biraz düşük aslında. Small'unu alsam daha iyi olurdu da esmer diye ben yine kendi bedenimi aldım. Üzerindeki hırkayı da Pull&Bear'dan aldım. Böyle yün, 3 tane düğmesi var. Gerçekten çok güzel. Şöyle yarasa kollu gibi duruyor. O kadar da sıcak tutuyor ki içine de şöyle bir kısa crop bir parçayla tamamladım. Dediğim gibi bu tarz bir kıyafeti hem evde kendime baktığımda böyle çok kötü hissetmiyorum. Hem hoşuma giden bir kombinim hem de aynı zamanda da mesela dışarıda da çok rahat giyiyorum. Hemen de hatta giyip nelerle tamamlıyorum hemen size göstermeye geliyorum. Mesela ev kıyafetimle dışarı çıkmak istediğimde üzerime şöyle bir peluş mont aldım. Bu da Stradivarius'un yeni sezonunda var. Gerçekten çok güzel. İçi de şöyle kahverengi böyle süet gibi ama çift taraflı kullanılmıyor. Zaten dış peluşu çok daha güzel. Altına mesela şöyle Burberry yağmur çizmelerimi tamamladım.
Mesela hem böyle çok da dışarıya uyumlu, içerisinde yine çok rahat ettiğim ama çok da güzel böyle <laughs> arkadaşlarımla buluşmaya gidebileceğim spor bir şıklık olmuş oldu. <laughs> Evdeyken pofuduk terlikler, dışarı çıkarken de böyle yağmur çizmesi spor ayakkabılarımla da giyip geliyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Şimdi bir de size böyle spor ayakkabılarımla da giymek istedim. Gerçekten benim pazar günleri falan giymekten çok keyif aldığım bir aslında kombin şekli. Bunu eşofmanlarla da yapabilirsiniz. Yine böyle triko pantolonlarla da yapabilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir görünüm. Hatta bunu şimdi çıkartıp mesela evde de normalde kullandım. Hatta şöyle çıkartayım. Bir dakika. Üzerine bu Trendyol'dan almış olduğum ekoseli oduncu gömleğimle de tamamlayacağım. Mesela hem bunu böyle evde de çok güzel bir şekilde görünebilirsiniz. Enerjinizi yükseltecek güzel bir kombin bence. Hem de aynı zamanda da dışarıda da böyle mesela çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İki alternatifli olarak. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Siz de bu tarz parçaları nerelerden alabilirsiniz ve kaç para barkodlarıyla beraber paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Kesinlikle şu triko tuluma bayıldım. Hem göğüs detayı çok güzel hem de rengi çok çok güzel. Şöyle sıcacık. Üzerine aynı bu şekilde böyle bir hırkayla falan da normal hem gündelik hem de evde çok rahatlıkla böyle şıklığı yakalayabilirsiniz. Bunun fiyatına bakıyorum. Tulum 230 lira. Hırkanın fiyatı <laughs> biraz pahalı. Yün olduğu için 400 lira. Ama rengi inanılmaz güzel. Bu sezon biliyorsunuz bir de triko şortlar çok moda olmaya başladı. Böyle üzerine uzun gömleklerin falan içine de giyebiliyorsunuz. Hem de evde böyle şık bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunun fiyatı 200 lira. Bu yalnız örgüsü epey kalın ve çok çok sıcak tutacak gibi. O yüzden böyle uzun çizmelerle falan mesela dışarıda da çok rahat kullanabilirsiniz. Şortunu gösterdiğim parçanın bir de şöyle kısa bir crop bir üstü var, kazağı var. Böyle takım da yapabilirsiniz.
Bir de burada çok farklı bir rengi olan çok güzel bir triko takım var. Gerçekten trikoların hepsi inanılmaz kalın. Hani böyle altına postallarla falan günlük de giyebilirsiniz. Ve böyle hem rahat hem de şık olabilirsiniz. Şöyle tight eşofmanın fiyatı, kazağın fiyatını da gösteriyorum. Bir de burada rengine çok bayıldım. Daha ince triko şortlar isterseniz bence evde kullanmak için bunlar çok daha ideal. Fiyatı 170 lira. Şöyle <clears throat> önden de düğmeleri var. Gerçekten çok sevimli duruyor. Daha ince. Mesela gömleklerin falan da altına giyebilirsiniz evde. Ya ben şu eşofmana gerçekten bayıldım. Hem böyle örgüsü çok güzel, çok kalın değil, çok ince de değil. Daha şalvar model geliyor. Şöyle bilek yerleri de lastikli. Bence böyle postallarla falan da çok güzel olur. Bir de onun böyle üstüne kapşonlu sweatshirt gibi şöyle göstereceğim. Kapşonlu triko üstü var. Böyle önden cepli ama renkleri inanılmaz güzel bence. Ve benim gibi böyle griyi seviyorsanız bakın. Ama biraz boy olarak kısa. Mesela şu gösterdiğim aslında large. Enden daha bol gözüküyor. Onu da belirteyim. Bir de triko şortların oldukça seksi olanları var. Bayağı iç çamaşırı boyutunda böyle. Şu anda indirimde 70 lira. Şöyle göstereyim. Çok çok yumuşak bir dokusu var ama o kadar güzel ki. Keşke şöyle <laughs> biraz daha şort gibi olsaydı. Kesinlikle alırdım bunu. Mesela eşofman tayt giymeyi sevmiyorsanız böyle sweatshirt kumaşından uzun etekler de var. Mesela üzerine çok tatlı böyle bir sweatshirt ve spor ayakkabıyla tamamlayabilirsiniz veya evde de bu şekilde kullanabilirsiniz. Fiyatı da oldukça uygun bence. Şurada yine harika bir gri renk, böyle antrasit renkte bir takım var. Bu triko hem de tayt şeklinde. Yine şortunu gösterdiğim parçanın çok benzeri, önden düğmeli. Şöyle fiyatını göstereyim. Bir de onun böyle bir üstü var atlet şeklinde. Bu da çok güzel duruyor. Ve uzun da bir hırkası var. Aynı kumaş ve materyalden. Atletin fiyatını gösteriyorum. 170 lira. Hırkanın fiyatını da hemen söyleyeceğim. O da 270 lira.
Kesinlikle bu kombin bence çok güzel. Ben de çok seviyorum. Mesela böyle sweatshirtlerin üzerine klasik bir blazer'la tamamlamayı çok seviyorum. Hem spor hem şık bir görüntü oluyor. Hatta şu ceket bende var ve böyle siyah sweatshirt'le ben de yapmıştım. Çok da güzel duruyor. Bu ceketin de bu arada fiyatına da bakalım. Kodu ve barkodu bu. Çok güzel bir triko takım daha göstereceğim. Bunlar da yine çok çok kalın. Böyle pantolon gibi. Hep böyle takım olarak satılıyor zaten aslında. Bence takım olduğunda çok daha şık duruyor. Hemen altın fiyatını da göstereyim. İkisi de alt üst aynı fiyat. Üzerindeki mavi renkteki bebek mavisi böyle gömlek monta da bayıldım. Bu da böyle astarsız hem gömlek gibi duruyor. Çok kalın değil ama çok da böyle sıcak tutacak gibi bir parça. Onun da fiyatına bakalım hemen. Bulamadık. Bir dakika. Zara'nın bu sezon bu triko pantolonlarına bayılıyorum. Bazısı çok ince bir örgü oluyor. Onların dizleri çok rahat çıkıyor ama bu hem çok sık dokuma hem de böyle kalın, daha pantolon gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Yine tabii ki her zamanki gibi hem hafta sonu çıkarken hem de evdeyken giyebileceğiniz böyle muhteşem sweatshirtler. Geçen sene ben erkek reyonundan almıştım Zara'nın. Daha oversize dursun diye. Yalnız bu sene bakın bir de böyle bir krem rengi de var. Aynı zamanda da lilası var. Şimdi biraz da Oysho'dan çekim yapacağım. Hemen gözüme ilk çarpan bu triko bol kesim pantolon oldu. O kadar güzel ki. Rengi de çok çok güzel. Fiyatı da güzel. <laughs> Şöyle bol kesim gerçekten çok tatlı. Şu hatta böyle arkasındaki kazak da tam böyle geyikli falan. Yılbaşını evde geçireceğiz ama en azından yılbaşı ruhunu yansıtabiliriz. Şöyle hırkalar falan var. Çok çok güzel. Şöyle hemen şu kazağın fiyatını da göstereceğim. 299 lira. Mesela evde böyle pofuduk UGG modelindeki terlikleri de çok seviyorum. Ama TL fiyatını bulamadım. Ya burada çok tatlı bir tane yılbaşı için kazak da var. Onu da göstermek istiyorum. Ha, fiyatı maalesef ben kodunu vereyim size. Şöyle. Çok tatlış.
Tam yılbaşı konseptli bir kazak daha göstereceğim Oysho'dan. Şöyle fiyatını da göstereyim. Yani 400 lira çokmuş ama <laughs> kazak tam yılbaşılık. Bunlar çok güzel. Triko pantolonlar bu sezon inanılmaz güzel. Hepsinin kalitesi o kadar güzel ki. Dokumaları çok iyi. Daha sık böyle dokuma. Ve böyle üstleri de var. Şunun da fiyatını göstereyim. Renkler zaten çok güzel. Bir de şu bej renkli takıma bayıldım. Böyle pantolon gibi o kadar sık ve kalın ki kesinlikle böyle diz çıkaracağını düşünmüyorum. Renkleri de çok çok güzel. Şöyle. Ve şuradaki terliklere de bayıldım. Böyle ayakkabı gibi. Mesela evde çok konforlu. Hatta yılbaşı için hediye de almak isterseniz. Çok güzelmiş. İçleri inanılmaz güzel. Üstü de böyle bildiğiniz sabo terlik gibi. Bu kazağın renklerine gerçekten bayıldım. Hatta onun altına şöyle bir tane simli bir triko pantolon da kombinledim. Ama bu çok ince. Bunu belirteyim. Böyle. Ama şık olmak isterseniz çok güzel böyle tiril tiril cepli ve ince bir kumaştan. Şu hafif ışıltılı oluşu çok hoşuma gitti. Şu kazaklı bence çok güzel olacaktır. Bunun da hemen fiyatını veriyorum. Şöyle. Bunlar da o kadar güzel ki. Yani bunları ev terliği olarak kullanmak bence haksızlık olur. Kesinlikle böyle ak botlar gibi hem içi polarlı hem dışı böyle yumuş yumuş. Yani Türk fiyatlarını maalesef, TL fiyatlarını maalesef göremiyorum nedense. O yüzden kodunu paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Çok çok güzel. Tabanını da hatta şöyle çekeyim. Rengi falan inanılmaz iyi. Bu triko pantolonlar da Bershka'dan. Şöyle fiyatını göstereceğim. Hatta bu bej rengini bugün alacağım. <laughs> Bu grisi. Ve bir de böyle kapşonlu üstleri de var aynı zamanda. Daha kısa crop parçalar şeklinde. Alt üst aynı fiyat. Şöyle gerçekten renkleri çok güzel ve siyahı da var aynı zamanda.
Ve videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım keyifle seyrettiniz ve size de böyle almak istediğiniz parçaları rahatlıkla bulabileceğiniz böyle faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Lütfen bu sürecin geçici bir süreç olduğunu unutmayın. Lütfen kendinizi hani böyle çok moralinizi bozmayın. Bunlar eminim biz dikkat ettiğimiz sürece çok daha rahat atlatabileceğimiz bir süreç. Sadece kendi sağlığımıza, hijyenimize dikkat edelim. Fazla temas etmeyelim. <laughs> Çok böyle bir araya Arkadaşlarla toplanmayalım. Evde vakit geçirelim. Umarım en kısa zamanda sağlıkla atlatırız diye düşünüyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz kullanıcı adımı da şuraya bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.